Herkese merhabalar. Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere benim de evde severek yaptığım bir börek tarifi vereceğim. Pizza börek yapacağız. İçi biraz böyle pizza karışımını adlandırdığı için o yüzden adı pizza börek. Çok da kolay, çok da pratik bir tarif. Dilerseniz hemen şöyle bir malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün pizza börek yapacağız ve bunun için neler gerekli? Hemen şimdi ekrana alalım. 2,5 adet yufka, iç harcı için biraz domates, biraz biber, sucuk kullanacağım ben eğer sucuk varsa. 2 adet yumurta, biraz galeta unu ve yufkalarım var. Yufkalarımı ilk önce güzel bir şekilde açıyorum. Ondan sonra normal siga böreği tarzında şöyle ikiye katlayacağım. Daha sonra güzel bir şekilde onları ortadan ikiye bölüyorum. Ondan sonra içine ufak ufak doğradığım sucuklarım var. Ufak ufak doğradığım domateslerim var. Biraz biberim var. Dilerseniz biraz salça da koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Salçayı da güzelce ondan sonra baharatlandıracağım biraz. Eğer sucuk sevmiyorsak içine sosis de koyabiliriz. Onun dışında başka malzemeler seviyorsak da yine yani pizzayı tamamen pizza yapacağımız şekilde üzerinde hangi malzemeleri seviyorsak onları böreğimizin iç harcı olarak kullanabiliriz. Ben sucuk ve kaşarı çok seviyorum. Domates de aynı şekilde. O yüzden o üçünü kullanacağım ama siz dilerseniz farklı şeyler de içine aktarabilirsiniz. Onun dışında güzelce kapadıktan sonra biraz yumurta, biraz da galeta unu, ondan sonra derin yağda kızartacağım. Hemen tarifimize geçelim. Ben zaten tekrar malzeme listemi programın sonuna doğru alacağım. Tekrardan gramajlarıyla beraber sizlere anlatacağım. Şimdi hemen yağımın altını güzel bir şekilde açıyorum. Şöyle hemen domateslerim var. Dilerseniz domateslerinizi el blenderında da geçirebilirsiniz. Ben şimdi biraz 3'e 4'e bölüp hemen el blenderına atacağım bunları. Şöyle yapalım. Biliyorsunuz bu blenderla benim biraz işim oluyor. O yüzden şöyle güzelce içine gönderelim. Şöyle elimde şunu şöyle alayım. Evet, 4'e bölüyorum. Biraz içine zeytinyağı göndereceğim ki çünkü el blenderında biraz zor olabiliyor bunu çektirmek. Hatta biraz deneyelim. Ondan sonra da zaten Evet. Güzel bir şekilde domateslerimi el blenderımda çok böyle inanılmaz bir şekilde ufak ufak olmamaları gerekiyor ki tamamen, yani şu anda şu bence ideal. Şimdi zaten karıştırma kabına koyacağım bunu. Şuradan alayım. Hemen şöyle sizlere de göstereyim hem. Şu anda böyle idealdir. Bunu da böreğimizin yanına garnitür olarak kullanabiliriz. Hemen şimdi bunu yan tarafa alayım. Şimdi büyük bir karıştırma kabı alacağım. İçine sucuğumu ufak ufak doğrayacağım. Şöyle yine aynı şu şekilde yapabilirsiniz. Hatta şunu şu tarafa alayım, daha kolay görebilin. Şöyle ilk önce yapıyorum. Buradan da bölüyorum. Böyle ufak ufak sucuklarımı dilimliyorum. Hemen karıştırma kabımın içine göndereceğim. Yine aynı şekilde dediğim gibi sucuk yerine dilerseniz sosis de ekleyebilirsiniz. Daha ufak da doğrayabilirsiniz. Hemen tavamı da kontrol edeyim. Evet. Hemen şimdi karıştırma kabıma gönderiyorum. Domateslerim var. Yine aynı şekilde. Bir adet biberim var. Onu da ufak ufak doğrayacağım. Şöyle içindeki çekirdeklerini de alabilirsiniz isterseniz.
Biberimi de hemen karışımıma, iç harcıma gönderiyorum. Kaşar peynirim var. Bunu da şöyle ufak ufak dilimleyeyim. Hemen kaşar peynirimi de iç harcımın içine gönderiyorum. Allah, orada bir şeyler oluyor. <laughs> Çok pardon, şunu şöyle yan tarafa alayım. Tamamdır. Şimdi içine tuz, pul biber, dilerseniz biraz salça da kullanabilirsiniz. Biraz kekiğim var. Çok az da zeytinyağı. Şimdi karıştıracağım. Şunları şöyle kenara alayım. Gördüğünüz gibi iç harcım hazır. Evet, şimdi iç harcımı bir kenara alıyorum. Hemen yufkalarımı güzel bir şekilde şöyle keseceğim. Önce böyle ortadan, daha sonra bu şekilde. Evet, şimdi de şöyle arkaya alalım. Evet. Şimdi bir adet yufkamı aldım. Hemen iç harcımı gönderiyorum içine ve yanlardan kapatacağım. Dilerseniz paçanga böreği tarzında da kapatabilirsiniz. Şöyle açılmasın.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kapatıyorum. Şöyle kenarda dursun. Yine aynı şekilde. Şöyle alalım. Domatesin suyundan dolayı yufkalarınızda açılmalar olabilir. Onları kıvırarak içeri doğru alabilirsiniz. Evet, bu şekilde kapatıyorum gördüğünüz gibi. Hemen şuradan yufkamı da alayım. Şimdi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buralarına ben şimdi su biraz serpip o şekilde yapıştıracağım. O yüzden daha kolay bir şekilde açılmaması için en azından. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle. Şuradan güzel kesmemiş. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. O sırada hemen yağımı da kontrol edeyim. Şuradan şöyle yanına alayım. Evet. Şimdi güzelce böreklerimi katladıktan sonra biraz galeta unum var, biraz da yumurtam var. Onları güzel bir şekilde böreğimi kaplayıp ondan sonra derin yağda kızartacağım. Hatta şöyle yapalım. 2 tane. <laughs> Ya bir şeyler oluyor yine. 2 adet yumurtam var. Şöyle hemen yumurtamı güzelce çırpayım. Bu arada hatırlatma yapayım o sırada dilerseniz. Biliyorsunuz tariflerimiz tgrt EU TV sayfalarında mevcut. Eğer kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Twitter, Instagram ve Facebook'ta da varız. Lütfen oradan da bizleri takip edin. Benim de kendi sosyal medya hesabımdan sizlere yardımcı olabileceğim herhangi bir konu varsa tarifle alakalı aynı şekilde yardımcı olmak isterim ben de. Şimdi bir tarafa yumurtamı, bir tarafa da galeta unumu Biraz da su alacağım. Hatta suyu da şu ufak minik şuraya koyalım. Şimdi suyla böreğimin uç kısımlarını kapatıyorum. En azından böyle yapışıyor ve kapanmıyor. Şimdi biraz yumurta, biraz da galeta unu. Şimdi bu şekilde hemen derin yağda kızartacağım. Şimdi artık bu tarafa alabilirim. Yine aynı şekilde şöyle ellerimi güzel bir şekilde hemen şuradan. Evet, şimdi yine devam ediyorum. Yumurta ve galeta unu. Yine aynı şekilde yumurta ve galeta unu. Ve son olarak yine yumurta. Eğer galeta unu kullanmak istemiyorsanız, fırında yapmak isterseniz tamamen bu işlemleri yaptıktan sonra, iç harcı ve yufkayı yaptıktan sonra fırına direkt bu şekilde de gönderebilirsiniz. Ben şimdi hemen buraları toparlayacağım. Şöyle elimi de bir temizleyeyim güzel bir şekilde. Ondan sonra hemen garnitürlerimizi hazırlayalım. Daha sonra malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hafiften kapanışa geçelim. <clears throat> Derin yağda ve harlı ateşte kızartmanızı öneririm. Zaten şimdi çıkartırken bir tabağa hemen bir kağıt havlu serip üzerine alıp biraz yağını alacağım. Daha sonra servisimi yapacağım. Şimdi şunları şöyle arkaya alalım. Hemen. Daha sonra garnitürlerimizi ayarlayalım. Daha biliyorsunuz yufkam var, iç harcım da var benim. Fakat vaktim kısıtlı olduğu için devam etmedim. Eğer dilerseniz böyle teker teker yapmak istemiyorsanız tamamen tepsi böreği tarzında da iç harcını hazırlayıp yapabilirsiniz. Ama misafiriniz varsa böyle teker teker yapmak istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben hemen şunu şöyle bir kontrol edeyim. Bir gün kendimi çok güzel yakacağım burada. <laughs> Ne zaman kim bilir. Evet, şöyle güzel bir şekilde burayı da alalım. Sonra hemen garnitürlerimize <laughs> geçelim. Şöyle çevireyim hemen. Şöyle kenara alayım ben, hemen çevireyim. Piştiler zaten, şimdi alacağım. Hep de benim başıma gelir bunlar gerçekten. Bir kere de bir Abdullah Usta'nın başına <laughs> gelse ne güzel olacak. Evet. Tamamdır. Zaten piştiler. Şimdi hemen alacağım. Şöyle bir şunun üzerine. Şöyle. Biraz yağını alsın istiyorum. Hemen şunu da artık beni daha fazla yakmadan gözüme kaçacak bir yer. <laughs> Kör olacağım. Evet, hemen burayı da kapatalım. Başıma daha fazla bir şeyler gelmeden. Şimdi servis tabağımı alıyorum. Yanına biraz garnitür doğrayacağım. Ondan sonra hemen malzeme listemizi alalım. Böreklerimi de çıkardım. Zaten fazla yağda kalmalarını istemediğim için biraz kağıt havlu da serdim. Tabağa aldım. Şimdi hemen biraz domates keseceğim. Biraz maydanoz. Ve böreklerimi hemen servis edeceğim. Ondan sonra da hemen tarif malzeme listemizi alabiliriz.
Yine aynı şekilde. Şu şekilde. Şimdi böreklerimizi alalım. Bir tanesini keseyim. İçindeki en azından olan iç harcı güzel gözüksün. Onu da şöyle keselim güzel bir şekilde. Buradan da alalım. Evet, gördüğünüz gibi içi bu şekilde. Şöyle biraz paçanga böreğini anımsatıyor. Aynı şekilde şunu da keseyim. Evet, gördüğünüz gibi böreğim hazır. Şimdi hemen etrafı şöyle bir sileyim. Ondan sonra da tarifimiz için malzeme listelerimizi tekrardan alalım. Sonra da hemen kapanışa geçelim. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde oldu. Şöyle alalım. Tamamdır. Evet efendim. Pizza börek için tarifimiz için malzeme listemizi alalım. Hemen malzeme listemizin üstünden bir geçelim. Evet, bunun pizza börek için neler gerekli? 2,5 adet yufka, iç harcı için 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 adet domates, 100 gram sucuk, 200 gram kaşar peyniri, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, üzeri için ise 2 adet yumurta ve galeta unu, kızartmak için de sıvı yağ. Güzel bir şekilde börek iç harcımı hazırlıyorum. Bunun için ufak ufak sucuklarımı doğradım, domateslerimi doğradım, biberlerimi doğradım. Dilerseniz içine farklı malzemeler göndermek istiyorsanız maydanoz olabilir veya biraz salça olabilir. Salça da çok yakışır. Güzelce baharatlarımı da ekledikten sonra karıştırıyorum ve iç harcım hazır oluyor. Daha sonra yufkalarımı ilk önce 2'ye, daha sonra 4'e bölüyorum. Paçanga böreği tarzında kapatıyorum.
İç harcımı gönderdikten sonra ilk önce yumurtaya, sonra da galeta ununa buladıktan sonra derin yağda kızartıyorum. Dediğim gibi içine biraz eğer salça gönderirseniz çok da güzel olur diye düşünüyorum. Onun dışında yanına garnitür olarak ben biraz domates ve maydanoz koydum. Pazar kahvaltısında çok pratik bir tarif. Misafiriniz geldiğinde 5 çay için çok pratik bir tarif. Onun dışında dediğim gibi eğer kızgın yağda yapmak istemiyorsanız fırında da aynı şekilde yapabilirsiniz. Üzerine biraz yumurta sarısı sürerek fırına gönderebilirsiniz. O da kızarmasını sağlar. Onun dışında da dediğim gibi iç harcı olarak da eğer sucuk istemiyorsak mısır da koyabiliriz. O da çok yakışır. Ya pizzada ne seviyorsak yine böreğin iç harcı olarak kullanabiliriz. Çok kolay bir tarif. Umarım deneme şansınız olur. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Evet, Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tgrt EU TV YouTube sayfasında bütün tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hem benim hem Abdullah Usta'nın hem de diğer bütün programlarımızın bölümleri orada yayınlanıyor. Sosyal medya hesaplarımız da var. Instagram adresimizden de bizi takip ederseniz ufak ufak kliplerimiz de yayınlanıyor. Oradan da kaçırdığınız bir tarif olursa yine aynı şekilde tekrardan izleme şansınız var. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olabilir veya herhangi bir tarifle ilgili sorunuz olabilir. Memnuniyetle yardımcı olmak isterim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın ve afiyetle kalın.